Bugün arkadaşlar sizlerle beraber gece videolarına tekrardan başlıyoruz. Bugün arkadaşlar saat geceye yakın, hatta şöyle göstereyim, 1 saat sonra özel teklif bitecek, yani saat gece 12'ye 1. Ben şunu fark ettim, bugün oyun çok dolu yani maşallah, keşke her gün böyle olsa ki hani Zula kitlesi artsın. Arkadaşlar şunu yapacağım, bugün oyuna bir tane özel teklif gelmiş, bu özel teklifi alacağım ve 6000 Zula altınıyla kasa filan açarız ve birazcık gameplay yaparız. Ve bu arkadaşlar bunu almadan önce sizlerden şunu rica edeceğim. Bu gece videolarını hatırlayanlar, hani böyle gece 3'te rekabetçi giriyorduk, gece 3'te 1v1 atıyorduk. Bunları hatırlayanlar. Ama bakın gerçekten hatırlayanlar, hani öyle hatırlıyorum deyip hatırlamayanlar değil. Yorumlar kısmında bu dakikayı yazın ve ben hatırlıyorum yazın. Onların hepsine tek tek kalp atmaya çalışacağım ve lütfen şu anda videoyu durdurun. Bak bir videoyu durdurun. Kanala abone olup yani o kırmızı butona yumruk atmayı unutmayın. Yani kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü hani bizim gibi garibanları kimse beğenmez. Lütfen like atmayı unutmayın. Neyse daha fazla boşlamayacağım ve bu arada ciddi bir şey söyleyeceğim. Ya size nasıl kanıtlayabilirim şu an saat gecenin 11'i o. Abi al işte ya. Vallahi ya yemin ediyorum ya. Daha nasıl kanıtlayabilirim? İnananlar bana inanacak işte. Neyse dur. Şu özel teklifi çekip geliyorum. Lütfen sizler de oradan hani bak ben daha çekmeye gelmedim. Büyük ihtimalle buraları hızlandırırım. Siz de like'ınızı atın. Evet tam abi 19 tane hediye var. 19 tane. 7 günlük El Patron, 7 günlük Zeynep Yılmaz, 7 günlük 5 tane platin deste. Ben bu arada hani sadece çok güzel olduğu için aldım. Böyle hani tek tek inceleyip bakmadım. Ve bu arada şunu da söyleyeyim, hani fazla bağıramazsan kusuruna bakmayın. Çünkü hani yani arkadaşlar saat 11. Şimdi platin desteden sonra şunu geçelim. Aa 7 günlük çelik 200 tane sis bombası, 7 günlük ikili bomba, 7 günlük ustura, 7 günlük karambit, 7 günlük Glock 18, 7 günlük M93R, 7 günlük M4 Süper 90, 7 günlük M6 leverici, 7 günlük abi benim sınırsız ama olsun, 7 günlük MPT 76, 7 günlük M468, 7 günlük AUK3, 7 günlük Bor 12, 7 günlük AWP, 7 günlük Kar 98, hay 7 günlük. Oh be Allah çarpsın yani terledim, her yerimden ter akmaya başladı. Şöyle göstereyim. 29 günlük MPT'm oldu. 12 günlük AWP'm oldu. İyi güzel. Aa dur şu gelin M4'ü falan da şöyle bir özelleştirelim. Şunu nereye koyalım? Şunu bir set 6'ya M4'ü koyalım. Çünkü ben AWP kullanan biri değilim. Ve bu arada M4'üm de harbiden M4'müş be kral. Bu ne be? Şimdi bugün Fatih kasası biz şu an kaç tane alabiliyoruz? Aa 5 tane Fatih alabiliyoruz. Alalım bak. Dur dur. Bugün arkadaşlar zengin günümüzdeyiz lütfen. Zaten 6, 2, 1 yani toplamda 9 tane kasamız var. 5 tane de aa 8 büyük ihtimalle aynen ödüllerden kalmıştır dedim. Ne oldu? Benim çünkü öyle bir şeyim yoktu. Ben hatırlamıyorum. Ve şu yeni gelen şeylerle de şöyle bir dur ya bunu değiştireyim. Bildiğiniz üzere bir tane Berkant abiyle video çekmiştik. Oradan kalma bu. Şöyle hemen bakın size klasik bir Muhammet Burak MPT 76 arkadaşlar. İzleyin bak. Bak klasik bak bir Muhammet Burak MPT'si. Şimdi şöyle rastgele bir yere girelim. İlk başta platin destelerden başlayacağım. Çünkü platin destelerden hiçbir şey. Bak 8 tane platin deste var dedim. Aklınızda tutun.
Ve şunu istiyorum. 8 tane platin desteden ama bak ileri sarma bak lütfen bak birbirimizi kırmayalım. 8 tane platin desteden sence kaç tane gelir? Ben şimdi bak sen bak bir yaz, ben de orada tahminimi düşündüm. Bence 8 tane var. 8 taneden 3. 3 tane gelir diyorum. Sen de bak tahminini yorumlara yaz. Hepinize kalp atacağım. Hani 8 taneden şu kadar gelir falan yazın ama ileri sarmayın arkadaşlar lütfen. Ben 3 dedim. Bakalım sen kaç dedin? Belki doğru bilirsin. Lütfen yani atın yorumlarınızı, ben kalpleyeceğim sizleri. Ben 3 dedim ve şu an hiç vermiyor. Şu an sıfırla gidiyoruz. Abi platinin oranları çok. Destansı sayılmaz arkadaşlar. Biz efsane dedik. Oy Quantum ve Tommy Gun. Tommy Gun'ın da %100 yoktur. Tommy Gun hafif makineli mi lan? Büyük ihtimalle hafif mi? Aa, ha evet buradaymış. Bir anda görmedim. Aa varmış, hem de 3 tane. Bu gelmeden önce 2 taneymiş. Bu geldikten sonra 3 tane oldu. Şimdi kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. Bir tane bile efsane vermedi. Destansı verdi. Biz efsane istiyoruz. Ve yok abi yok. Dediğim gibi 8 tane bak açacağız. Bir tane bile ya, bir tane belki verir. Hani o da vicdana gelir büyük ihtimalle hani. Ana! Sen şaka yapıyorsun. Abi yok al. Sonuncuyu da açtım bak. Bir tane bile vermedi. Doğru bilenler büyük ihtimalle yoktur. Çünkü o Deagle çukur. Ben bak buna bayılırım. Bak çukur desen AUG da mükemmel duruyor. Keşke AUG'uma gelseydi ama yok. Aslında kötü durmuyor da ben Megatron'u çekiyorum. Aa harca kazanı unutmayalım. Gelin. Şunları da alalım çünkü harca kazanlar da bayağı önemli bir şey. Çünkü şu 3 tane destansı kasımdan güzel şeyler çıkartabiliriz. Lütfen düzgün bir şey. Aa, zaten HP'yi saymaya bile gerek yok. Dediğim gibi platin desteden doğru rakamı tutturdunuz mu? Yazın yorumlarına. Hepinize elimden geldiğince kalp atmaya çalışacağım. Zaten hepinize atarım. 6500 zula parası geldi şimdi. Bunu açacağım ya. Destansı kasımı en sona bırakacağım. Çünkü şöyle gidelim. Efsane destansı, efsane kasım kasası, destane kasım kasası, destansı kasım kasası. Sonrasında Fatih kasası diye gidelim. Böyle hani bir sıralanma yapalım. Aa dur ama XP kasası geldi. Şunları şöyle seri seri açalım. Buradan 10.000 üstü bile vermez. 10.000 üstü bile vermeyecek. Bak izle 2000, 2000 ve 2000. Gördün mü? Abi Zula'yı az çok zaten anladı. Az çok tanıyabiliyorsun, anladın mı? Yani buradan da bir şey geleceğini sanmıyorum. Aa bir günlük karambit. Karambit gayet okey. Kaç gün? 67 günlük be. Aa dur. İkili bomba koyacağım çünkü beni biliyorsun yani MK3'ü sadece yani ikili bombam olmadığı için kullanıyordum. Aa burada bu varmış lan. Bu nereden geldi lan bize? Allah Allah. He büyük ihtimalle. Aa nereden geldi lan bu? <laughs> Cidden nereden geldiğini. Oy bak bu güzel. Keşke ama anahtarlık yerine böyle şey. Oha bir günlük avuk güzel. Ve bu arada siz hani hepinizin yorumlarınızı okuyorum. Bu anahtarlıklara yazmışsınız. Bunlar ses çıkarmıyormuş. Hani bu galaktik. Ben bilmiyordum. Senin sayende öğrendim. Ve lütfen like atmayı ve abone olmayı unutma. Bunlar ses çıkarmıyormuş. Yani bunları takabilirmişiz. Mehmetçik Pro.
Yani gelmezse ben o videoyu videodan saymam. Neyse hadi ya, bu da bu ölüm maçlarını, ölüm maçları dedim hani böyle rekabet olsun, battle royale olsun tarzı yerlerde çok girdiğin an donuyor. Bir 10.000 güzel ama hocam ben hani abi bu arada bak hani yorumlara şunu da yazıyorsunuz. Ben ya yemin ederim herkese okuyorum ya. Yazıyorsunuz ki neden senin rekabetçi rankın bronz? Çünkü rekabetçi girmiyorum. Ölüm maçı rankım bu zümrüt mü? Zümrüt mü oluyordu ya? Bir dakika dur. Ona nereden bakayım? Zümrüt olacağım galiba. %83 şu an. Galiba zümrüt olacağım. Evet. Bilmiyorum tam olarak ama yani iyi. Ölüm maçında iyi. Okeyim yani. Ölüm maçını güzel oynarım. Bir şey söyleyeceğim bak hocam. Bana düzgün şeyler gelmemeye başladı ve bu beni üzüyor. Lütfen. 15 Zula parasını ben okeyim yani. Cidden Zula parası beni üzmüyor. Şimdi nereye? Bir 32 ya. Bir 32 var. Bir 32'ye gidelim. Şöyle bir gece, gece 32 ne alakalı? Açtım. Yani lütfen ya. O ya keşke ZP olsaydı. Aa dur. Seviye atlamama yaklaşık bir 100 bin falan var. 100 bin XP gelmez. Aa dur şöyle bir şey yapacağım gel. Sunucu 9'a girdim. Rastgele hiç bilmiyorum. Diyeceğim ki arkadaşlar bana bir tane. Aa dur. 74 level son Nesquik diye biri. 74. sunucu. Bak. Değişik değişik totemler. Değişik değişik yani. Yani olacağından değil de işte. Aa 20.000 ZP lan. Hayret lan. Bir şey söyleyeyim mi? Bence gayet okey biliyor musun? Aa bu Galaktik AKS. Bu ne lan? Ha bu yine hiçbir şey vermeyen AKS ama böyle hani sözde veriyor hani. Bak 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 şu an verdi. Bak şu an verdi. Neyse ya ben... Aa gelin lan şu ekstraları ayarlayalım. Bütün ekstraları ayarlamış ve bu arada şunu da söyleyeceğim. Benim çelik yelek ve hızlı doldurmam %10 sınırsız ama tabii ki de yani %5 yerine %10'u koyacağım. Tabii ki de yani o kadar değil. Açtım, hiç daha fazla lafı uzatmayacağım. Süper Kuantum. Süper Kuantum dur o zaman Pro 5099 Süper Kuantum. Lütfen. Lütfen. Hadi dostum ya. Hadi. Kötü değil. Cidden kötü değil bak bak. Ciddi söylüyorum kötü değil. Ve bu arada aa evet lan. Ama dur. Aa dur. Şöyle bir şey yapsam. Aa kuantum yokmuş. Oha bu güzel. Tamam bu okey. Ama dur. Uyumlu bir şey bulmam lazım. Yoksa bu böyle çok çöp duracak. Abi bir dakika dur. Allah'ım lütfen. Bence gayet okey. Bence şu an gayet güzel durdu. Bu saatte Martı'nın ne işi var lan burada? Bizim evin şu an üstünden Martı geçiyor. Ne alaka? Neyse ya, şu an açamadığımız bir şey kaldı mı? Hiçbir şey kalmadı. Dediğim gibi sizlerden bu videoya çok sağlam bir like bekliyorum. Videoda dediğim hani yorumları da atmayı unutmayın. Çünkü hepinize yorumlarınızı bekliyorum. Kanalda da lütfen kırmızı buton var yani orada abone ol. Yumruk atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.